Selam millet, umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim. Güzel bir maç çıkardık. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden destekleyenlere teşekkürler. Videoya geçelim.
Bahçenin elması.
İki geldi.
Hı.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
İyi tamam. Vur şunu, vur vur vur.
Öldüler mi? Güzel adamsınız. Ben de aşağıdan silah toplamaya gittim.
İyi.
Haddini bil. Haddini bil.
İki sol, bir sağ. Gördüklerim. Lan senin o beynini alacağım şimdi. Çık lan. Delikanlı gibi çık öl. En solda bak.
Enemies ahead.
Yeşilin yanında. Sıkıyordu. Ya burası da kendi bokum.
Peki ben bir güzellik yapayım mı?
Hangar baygın. Yeşilin orada.
Sen neye baktın? Bilmiyorum öyle, karar veremedim. Manyak mısın sen be? Lan manyağım.
Headshot'ı var. O da baygın.
Bayıldı o da. Tamam ben onu oynuyorum.
Basalım şimdi. Bir kişi daha var orada. Ha şurada hangara girdi.
Enemies ahead. Düşman görüldü.
Gitti.
Hangara girdi biri. Dikkat edin. Şu hangarda koşuyor bak açık.
Enemies ahead.
Ya
Acımadı ki.
merdivene denk geldim ya. Şu sağdakini almaya çalışacak o.
Hadi bir daha göstersene.
Sağdaki kendini salmış oraya.
Geçti, sağa geçti.
Sesini duyabilirsem.
Murat geldim. Yanındayım.
Benim burada.
Tamam.
Sana güneş hep arkandan vurmuş,
Tüpünü bize.
İçimden bir ses Red Zone'a öleceğiz diyor. Şuraya salıyorum.
Gel amına koyayım, nereye gidiyorsun lan? Gel buraya.
Red Zone'a ölmeden. Agalar atın fişekmiş tek.
Enemies ahead.
Ulan yeter be. Sizin metronuza sıçan ben.
Kanka bas bas.
Bastım. Kanka içindeler onlar metronun.
Lan yok dışarıda.
Sis attı. Bir baygın. O AVM var.
Oğlum nasıl çıkardınız be?
AVM var. Çökün ona. Neyse gir ya.
Abi biz oradan çıkınca var ya adamlar direkt girecek ki zaten.
Yaratık olabilir ha.
Hadi 6 saniye var. Çabuk gelin. D6 değil mi bu? Aynen.
AVM var lan.
Çabukla çabukla.
The subway train is departing.
Lan tek kaldım.
Ha.
Aferin bize.
Çok güzel.
Şimdi beni vursunlar burada. Kaç kişi var kanka oyunda?
The subway train has arrived. Please make sure you have all your belongings when you get off.
Abi çıkalım çıkalım.
Beyaz sandık.
Abi çıkalım. Rıza abi bence.
43 saniye sonra diyor gene.
Çıkalım çıkalım abi. Biz araçla gidelim ya.
Adam
Bu neydi lan şimdi? Benim ayağımı kaydırmaya yönelik bir suikast girişimi miydi bu? Geliyor. Araba geliyor.
Şey,
Araba geliyor kanka. Yukarıya araba geçiyor.
AVM vardı ha.
Abi alırız onu ya. Şu adamları bir vuralım da. Nuh geldi adamlar.
Araba bana geldi. Araba altta.
Benim yanımda araba, benim yanımda.
Lan hadi düş ama. Bir can basıyorum. Bayağı vurdum birine de ya. Diğerine canı çok az.
Gitmedi ki onlar, orada kaldı.
Canı çok az orada da can basmıştır o. Nasıl düşmedi o ya? Bir tane daha vursam düşerdi o ya.
Orada.
Abi benim şurayı almam lazım. Bu niye almıyor ya?
Nuh geldim geldim. Görmüyor onlar seni. Al al. Gel vururuz ya. İki kişi bunlar.
Murat önümüze geçiyor. Baksana.
Kanka en sonunda, en sonunda, en sonunda. Şurada bak.
Enemies ahead!
Bomba attım bir tane. Biri daha var. Dikkat. Tamam, öldüler. Sıkışıyor. Gelin geçelim ya. Alan gelecek şimdi. Sıkıntı olacak. Gel. Kim var yanında? Nuh gel kanka.
Gel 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 gel.
Norman çok kenarda kaldı ya. Dayı buraya gelmen lazım.
Yo ben girerim buradan.
Bas.
Var mı araba orada?
Siz o tarafa geçin. Ben geçerim her türlü.
Baydım gene. Orada bir baygın var.
Aga bas bas bas.
Kanka dur. Rıza abiyi de alalım.
Geldim.
Aga bas bas bas, merak etme, canlar bende.
Soda. Gireyim abi. Soğuk mu olsun dışarıdan mı? He?
Tamam girdik.
Bomba atıyorum.
Bombalayın abi. Ah, orası vurdu o sefer.
Ya orada adam vardı ya. Oraya da çarpışıyordu onlar.
Canı az. Çatı var, merdiven var. Aa öldü lan. Nuh neredesin?
Kanka.
Ben alacağım, ben alacağım.
Sis at sis, adam seni vuracak. Adam seni vuracak.
Neredesin?
Abi aradayız da. Dur dur görmüyor.
Adam bize geliyor.
Tamam sıkıntı yok. Nuh cam basıp bir geri kaç.
Gelemez gelemez.
Hayır hayır dayı.
Dayı vuran ya o.
Dayı bize gelecek. Dayı vurar.
Ulan alan dışı orası da.
Abi eyvah eyvah.
İçeri kaç abi. Aldım. Ulan alanı verdiği eve bakar mısın sen ya? Biri öldü direkt bunlardan ha. Bombaya içlerinden. Baygın varmış demek ki. OS'larla bayılttıysa.
Tava atıyorlar.
Tava attı vallahi adam birinci katında ya evin.
Dalga mı geçiyorlar?
Al o zaman dalga.
Uh.
Yapmadım, fişini de çektim. İstemediniz hiç.
Bir tanesi de açıkta ha. Bu tek kaldı. Yok iki kişi vardı. Sizden başka. Bunlar burada iki oldu.
10 dakika yanıyorum.
Dalıyoruz mu?
Valla ben 4 tane.
Geldi geldi. Canı az. Canı bayağı az onun. Güzel. Arka ikili kaldı.
Tamam. Canımı bir fullleyin.
Evde mi? Duvar. Ha duvarmış.
Gene diyeceğim lan bu canla. Bu canla vuracağım seni.
Yapma, riske girme.
Aferin. Aferin sana.
Bombam yok ki. Aa molotofum var dur.
Şunu ben bir fırlayayım. Kardeş.
Hangisini baydım?
Dışarıda dışarıda dışarıdaki.
Şunda.
O değil o değil, evin yanındaki. Orada da mı varmış? Onu görmedim.
Tamam.
Ha gördüm şimdi.
Var var.
O da öldü. Haydi Allah'a emanet paşakeler.
Şekerli mi olsun?
Saat kaç? Bir elde atalım da. Kaçayım ben de. Bereket versin. Taç 4 olduk arkadaşlar. Destekleyenlere teşekkürler.